Herkese merhaba. DH'da bu hafta tansiyon yükseldi. Bora'nın katili hakim öldü. Peki sıradaki isim Cesur mu olacak? Esme töreye kurban mı gidiyor? Devran için bitmek bilmeyen bir savaş başlıyor. DH'da mafya çatışmaları sahneleri artıyor. DH'nın bu haftaki bölümünde İskender ve Devran işbirliği yaparak Bora'nın intikamını aldılar. İhsan'ın uyanıp ayaklanması ve oyuna dahil olması tüm kartları yeniden dağıttı. Bu oyunda bu sefer Esme de yer alıyor. Ucu Esme'ye bile dokunan bir kan davası dönemi başlıyor. Anlaşılan Esme, Devran ve Karga arasındaki savaşın durması için Karga ile evlenmesi gerekiyor. Bu arada Esme sanırım Karga'nın eski ölen sevgilisine benziyor. Çünkü Esme'yi ilk gördüklerinde babası da Karga da aynı şaşkınlığı yaşadı. Esme ise çareyi Sophie'de bulmak için onun kapısını çaldı. Bakalım Esme töreye mi kurban gidecek yoksa bu kan akmaya devam mı edecek? Ayrıca dizinin son sahnesinde İhsan, Devran'ın telefonuna gönderdiği mesajla ilk hamlesini yaptı. Devran'ın artık intikam alması gereken biri daha var. Cesur artık Devran'ın hedefinde olacak. Bakalım bu iki kardeşin yüzleşmesinde neler yaşanacak? Öte yandan Devran karakterinin artık eskisi gibi olmayacağını vurgulamıştım. Devran için büyük değişim ve bitmek bilmeyen bir savaş başlıyor. DH'da dengeler değişiyor. İskender ve Devran bu sefer de Cesur için işbirliği yapacaklar. İkisinin de hedefinde olan Cesur, İhsan'ın gölgesinde yer alacak. Bu sefer hedeflerine ulaşmaları biraz zaman alacak. İmre ile yaşadıklarını anlatan Devran'ı Esme terk etti. Başta da belirttiğim gibi Devran'ın partneri İmre olacak. Diziye birçok yeni yüz dahil olacak. Yeni gelecek karakterler dizideki tansiyonu ve gerilimi arttıracak. Diğer yandan Aysel'in ölmeyeceğini zaten söylemiştim. Gülce'nin ona kan vererek hayatını kurtarması ise sürpriz oldu. Bakalım Aysel uyanınca kendisine Gülce'nin kan verdiğini öğrenince aradaki buzlar eriyecek mi? Deha dizisi yeni bölümüyle fırtınalar estirmeye devam edecek. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.